Beni emretmişsiniz.
Biz insanları hayal edemeyecekleri yerlere taşırız. Ta ki onlar kendi hayallerini kendi başlarına kuruncaya kadar. Sen kendi başına buyruk oldun Çakır! Kendi kendine hayal kurdun.
Ben büyüklerimin emretmediği hiçbir şey yapmadım.
Bu kadar sadık mısın?
Her zaman.
Sadakatin için her bedeli ödemeye hazır mısın?
Evet.
Ortağın alıkoyulmuş durumda. Eğer dediğimizi kabul edersen, yeni bir uzlaşma için buraya getirildin.